Merhaba dayı.
Merhaba.
Merhaba.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Biz de teşekkür ederiz.
Türkiye'de açlık sıkıntısı var mı? Bazı insanlar Türkiye'de açlık ve sefalet olduğunu söylüyor. Bazı insanlar da gençlerin iş beğenmediğini söylüyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gençlerin işi yok. Gençlerin işi olmadığı için yurt dışına kaçıyor. Neden kaçıyor? Türkiye'de para yok. Asgari ücrette çalışıyorlar. Asgari ücrette çalışıyorlar. O da yetersiz geliyor adam. Adam üniversiteyi bitirmiş.
Emeklilerin durumu var. 12 bin lira yetersiz geliyoruz biz yani. Ha. Bu pahalılıkta.
Teşekkür ederim katıldığınız için. Merhaba abi.
Merhaba.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Rica ederim.
Türkiye'de açlık sıkıntısı var mı? Bazı insanlar Türkiye'de açlık ve sefalet olduğunu söylüyor. Bazı insanlar da gençlerin iş beğenmediğini söylüyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Açlık demeyelim de geçim sıkıntısı çok büyük. Geçim sıkıntısı tabii neticesinde açlığı da doğuruyor.
Peki emekli misiniz?
Emekliyim.
Peki emeklilerde durum nasıl? Açlık sıkıntısı var mı?
Ya biz köyde yaşadığımız halde ayrı ek hayvancılık yapıyoruz. Hem emekliyiz.
Hangi köydensiniz?
Güllübağ.
Güllübağ köyündensiniz.
Anca dek getiriyoruz.
Anca dek getiriyorsunuz.
Yoksa emekliliğe kalsak bir haftalık harçlık.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba abi.
Merhaba abim.
Teşekkür ederim katıldığınız için. Türkiye'de açlık sıkıntısı var mı? Sefalet sıkıntısı var mı? Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Olmam amcam ya. Çok abim ilacın la. Haydi lokantaya gideceksin gidemiyorum valla bağlılıktan.
Bazı insanlar, biraz önce birkaç kişiye sordum. Bazı insanlar diyor ki hani herkes hani yemek yiyor, hani çay içiyor diyor.
Nerede yiyormuş onlar onu? Ulan yedikleri bile yok, yalan söylüyorlardır onlar ya.
Kimileri de Türkiye'de hani gençlerin iş beğenmediğini söylüyor. O yüzden hani açız diyorlar.
Ulan daim gençler, bende iki tane torun var. İkisi de aylak geziyor. Bunlar üniversite bitirmiş bile bak. Bunlar ikisi de bir iş bulamadı ki. Ya. Kim diyor ona da Türkiye o kadar böyle güllük gülistanlık mı diyorlar yoksa?
Ben bir kişiye sordum. O dedi ki hani millet aç olmasa burada gelip alışveriş yapmaz dedi.
Ulan ne hani alışveriş, ben de abi pazara giremiyorum ya. Nerede pazar, pazarda girilecek gibi değil ki. Bir kilo fasulye 100 lira. Nasıl alacağım ben onu ya? Onu neyle pişireceğim ben? Bir kilo fasulye ben 100 lira oldu. O bana bir yemek olunca kadar var ya 400 lirayı bulur yani. 300-400 lirayı. Yağı yok, tuzu yok de. Yağı yok, tuzu yok bunun. Ekmeği yok. Ya göksülümenle olmuyor bu.
Emekli misiniz?
He?
Emekli misiniz?
Emekliyim ama emekli olsan ne olacak? Emeklilik parası o kadar bir yüksek para değil ki. Böyle bir satana anında gidiyor. Şimdi ben emekliyim. Ben yedim o parayı. Fazlasını da borçlandım.
Anlıyorum. Teşekkür ederim katıldığınız için.
Merhaba beyefendi.
Merhaba abi.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Rica ederim.
Türkiye'de açlık sıkıntısı var mı? Bazı insanlar açlık sıkıntısı, sefalet sıkıntısı olduğunu söylüyor. Bazı insanlar da gençlerin iş beğenmediğini söylüyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne düşünüyorum abi? Allah'a şükür 3-5 kuruş kazanıyoruz yiyoruz abi. Şimdi sana böyle bir şey söyleyeceğim abi. Türkiye'de açlık sıkıntısı var mı? Var. Yok değil. Her insan hani birisi yer birisi yiyemez. Var yani öyle ufak tefek sıkıntılar var ama Allah'ıma şükür. Çalışan adama her yerde ekmek var. Çalışmayan hiçbir yerde ekmek yok. Mücadele edeceğin, arayacaksın. Ekmeğini bulursan kazanırsın. Bulamazsan kazanamazsın. Sen şimdi boş boş oturursan sana boş boş oturduğun yerde kim para verir? Kimse vermez değil mi? Ama çalışırsan, mücadele edersen, Allah yolunda gidersen hani kazanırsın. Türkiye'de açlık sıkıntısı var mı? Var. Yok demeyeyim şimdi sana. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Allah'ım da Tayyip Baba'ya uzun ömürler versin.
Peki ben bazı insanlar hani sordum, hani aynı şekilde röportaj yapabilir miyiz dediğimde kimisi hani Türkiye'de açlık olsa millet hani pazarda gezmez diyor, hani alışveriş yapamaz diyor. Bu konu
Baba sana ben bir şey söyleyeyim mi? Yanlış anlama, özür dilerim. 200 liradan da dolabını doldurursun, 1000 liradan da dolabı. Kimse aç kalmaz abi. Aç diyen adam yalan konuşur. Kimse aç kalmaz. Şuraya git karnım aç de bana bir lokma ekmek verdi. Adam senin önünü doldurur. Anladın mı abi? Kimse aç kalmaz Türkiye'de. Hepimiz gariban babasıyız abi.
Dadey, dadey, dadey.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Peki siz ne kadar satış yapıyorsunuz?
Değişiyor müşterisine göre. Zengin müşteri bulursam 1200, fakir bulursam 200. Değişiyor yani.
Dadey, dadey, dadey.
Dade dade ekmeği aladık bugün.
Dadey, dadey, dadey.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Rica ederim, Allah'a emanet. Bakabilir miyim şimdi?
Merhaba abi.
Merhaba.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Sağ olun.
Türkiye'de açlık sıkıntısı var mı? Bazı insanlar Türkiye'de gençler iş beğenmediği için açlık sıkıntısı olduğunu söylüyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi 3 aydır işsizim ama açlık sıkıntısı yok. Ama gençlerin çalışma kapasitesinin olmadığını, daha öncelerden masa başı iş beklediğini görüyorduk. Şimdi ise kumardan, kazı kazandan para bekliyorlar. Bu sıkıntılarımız var. Yoksa iş sıkıntısı yok. Ben bile mesela ekibimi çalıştırıyorum. Şu an tamam ülkede bir inşaatçıyım.
Ne iş yapıyorsunuz?
Evet, ülkede bir çöküş var.
İnşaatçısınız.
Kabul ediyorum, bir pahalılık var ama açlık sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum ben.
Peki ne kadar kazanıyorsunuz?
2500 lira, 2000 lira, ne 2000, 1500 lira ne bulursa günlük.
Günlük mü?
Ve geliyor da iş yani. Yapmak istediğin yeter ya. Sadece çalışmak iste.
Bazıları hani iş olmadığını söylüyor.
Şöyle söyleyeyim mesela iş. Geçen de iki kişi aradım mesela. Dedim yanıma biri lazım dedim. 2000 liradan bir kuruş aşağı gitmeyiz dediler. Şu an biri geldi 1500 lira çalıştı. 10.000 lira aldı bir haftada benden. Siz hesaplayın, açlık sınırı var mı yok mu? 10.500 lira ödedim dün adama. Bir haftada.
Ben Eşme'de sorduğumda birkaç kişi şöyle cevap veriyor. Bizim hani dolaplar kapanmıyor diyor. Türkiye'de açlık sıkıntısı yok diyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence yok. Ahlak sıkıntısı var ama açlık sıkıntısı yok. Hırslılık sıkıntısı var. Ama açlık sıkıntısı yok yani. Şimdi dün gelen adam 60 yaşında, benim yanımda çalışan 10 bin liraya alan, çağırdığım insan ise 25 yaşında gelmeyen, parayı beğenmeyen. Şimdi bunu açlık sıkıntısı var diyebilir miyiz?
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim.
Merhaba abi.
Merhaba.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Rica ederim.
Türkiye'de açlık, sefalet, geçim sıkıntısı var mı?
Var. Çok. İstemediğin kadar.
Bazı insanlar gençlerin iş beğenmediğini söylüyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hayır. Öyle bir dünya yok. Yok. Çok nadir. İş beğenmeyen insan çok nadir. Kaç kişi var? Hani o yüzden.
Peki bu açlığın sorumlusu kim?
Başta sorumlusu baştaki hükümet. Kim olacak başka? Ben mi olacağım?
Peki bu açlık sorununu halletmek için sizce neler yapılabilir? Sizin gözünüzde.
Önce baştaki siyasetçileri değiştireceksin. Başka hiçbir şey olmaz. Baştakiler değişmeyince bu iş olmaz.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba abi.
Merhaba.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben de size teşekkür ederim.
Türkiye'de açlık, geçim, sefalet sıkıntısı var mı?
Türkiye'de şu an her yerde bolluk var.
Bazı insanlar gençlerin iş beğenmediği için Türkiye'de açlık olduğunu söylüyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Türkiye'de şu an bizim iş çok. Ama gençler paraları az buluyor. Çalışmak istemiyor. Bedavadan gelmesini istiyor. Şurada Gedik var dibimizde. Neden yabancı ülkeden getiriyor? Çalışmıyor kendi vatandaşımız. Suriyeli çalışıyor bu memlekette. Urfalı çalışıyor. Nerede fakirlik bir yövmiye 1000 lira. Ama gitmiyor gençler. Giyinip kuşanıp gelecek. Yani işsizlik falan yok burada.
Eşme'de birkaç kişiyle röportaj yaptığımda hani insanlar bana dolaplarımız kapanmıyor diyor, bolluktan diyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aynen. Sabah bir kahvaltıda 20 çeşit oluyor. Akşam ne yiyeceğine şaşıyorsun. Yemekten, yiyecekten, içecekten çürüyüp atıyoruz. Yenmiyor.
Sizden bir önceki beyefendiyle röportaj yaptığımda bana kendisi Türkiye'de açlık sıkıntısı olduğunu söyledi. Bunun sorumlusunda hani hükümet olduğunu söyledi. Hükümetin değişmesi gerek dedi. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi açlığın hükümetle ilgisini onu anlamadım. Çalıştıktan sonra insanlar dedim ya yövmiye 1000 liraya adam bulamıyor. Nerede kalıyor açlık? Hükümetle ilgisini yani açlığın. Kim gelirse gelsin sen çalışmadın mı açsın, çalıştın mı her iş var. Bugün iki karı koca çalıştıktan sonra aylık 60 milyar girdisi var eve. Çalışmayınca 5 lira gelmez, acından ölürsün her türlü. Yine ölmez bu memlekette sağdan soldan verilenle geçinir insanlar.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim, çok sağ ol.
Merhaba abi.
Merhaba.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Sağ ol.
Türkiye'de açlık, geçim, sefalet sıkıntısı var mı?
Yok.
Yok.
Bazı insanlar Türkiye'de gençler iş beğenmediği için açlık sınırı olduğunu söylüyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tamam. İşsizlik yok, iş beğenmezlik var. O yüzden iş beğenmezsen sonuç
Bazı insanlar bizim doluluktan dolaplarımız kapanmadığını söylüyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
tamam, dolaplar dolu. Dolaplar dolu. Gayet yaşantı güzel. Ama sen ne diyeyim yani? Ne düşüneyim ben bunun hakkında şimdi? Sefalet yok Türkiye'de. Evet, sorumuz sor.
Teşekkürler.
Bir şey değil.